Herkese hayırlı sabahlar arkadaşlar. Günaydın. Dün akşam kuşlara bitli banyo vermiştik. Bite sonlu. O sebepten dolayı banyo suyumuz var. Şimdi kızlar burada. Karışmacılar burada. Kümesleri temizlemiştik. Paletlerini koymadım. Burayı da temizledik. Ama şurayı temizleyememiştik. Yeni tutsaklarımız da var. Facebook'tan takip eden arkadaşlar görüyorlar zaten. Genelde oradan paylaşıyorum. Sıkça. Evet. İşe gitmeden biraz gıdamızı alalım dedik. Değil mi kızlar? Bir şov yapın bakayım bize. Allah esirgesin. Maşallah. Dur kız. Az sabret. Şu kara keşmir tutsak ha. Hadi yavrum, hadi yavrum dışarı. Bak kız, hiç uçmadığın yer mi? Evet. Bir kısmını havalandırdık. Şuradan da bir parça gidiyor. Şöyle. Hiç alışkın değiller bu saatte uçmaya. Ama alışacaklar. Normalde akşamüstü bırakacaktım ama bugün işe gideceğimiz için sabah bıraktık. Bir sabah uçumu yapmak istedik sizlere.
Evet, hanımefendilerin uçası yok. Gelsin konsunlar baba. Yapacak bir şey yok. Ağ sanırım yer değişikliğinden dolayı biraz keyifsizleşmiş olabilir. Çakmaklı ve şu gökeş bir yavrular kanatları geliyor. Kırmızı keşbirin kanadını kesmemişiz bak. Dişiler atıp atıp dolduruyor, kanatlar uzuyor. Kapının da menteşesini kırdık. Bu arada bakın. Şiddet bir çözüm değilmiş. Bunu da anlamış olduk bir daha. Hanımefendilerin uçum daha şeyi patlamadı, afyonları. Hanımefendiler banyo yapıyor. Beyaz kırkkuyruk banyo yaptı. Diğer ikisi de banyo yapacaktı, hemen kamerayı açınca utandılar. Buradan bir kısmını sahiplendirdik. 6-7 tanesini. Bir 19 adet kaldı. Bu 19'un 2 tanesini biz kendimize ayıracağız. Şu göğgümüş dişi, bir de şu göğgümüş erkekse inşallah. Bakın çok iri güzel bir göğgümüş. Onu kendimize ayıracağız. Kim o fık fık olan ya? Sarı kanat. Tamam. Seninle ilgileneceğiz dostum. Hayret. İlk defa Beyaz sen niye kalkmıyorsun kız? Kalk kız. Kalk kız. Kızım kalkar mısın? Kalkma. Bu kadar yeter bize. Allah'ınızı seveyim sizin. Hepsi yavrudan dişilerimiz. Bunların kısa bir videosu vardı. Short videosu olarak sanırım paylaştım. Orada dönüyorlar dönüyorlar böyle bir yükseliyorlar. O an orada videoyu kesiyorum ya. Orada kesmesem videoyu var ya. Harika bir şey olacaktı da. Tırmanışları mükemmeldi orada. Videonun sonu tabii ki. Ama yapacak bir şey yok. Sabah sabah ben de bir enerji yüklemesi yapayım dedim işe gitmeden. Gıdamızı alalım. Yabana sürüsüleri. Bunlara zil mi taksak arkadaşlar? Hepsi dişi. Maşallah. Dişilerimi seviyorum ya. Bunun tadı bambaşka. Yavrudan dişiler. Bunların hepsi gündüzcü olacak zaten.
Gün doğumunda kuşlarımızın uçuşu. Yarın akşam da erkekleri bırakacağız ama uçurmayacağız. Çakmaklının kanadı geliyor. Şu topalın da geliyor kanadı. Sarı kanadın kanadı geliyor. Gökeş bir, iki kardeş, onların kanatları geliyor. Şu hariç diğerleri tutsaktı. Yavruydu. Kanatlarını çektik onların. Geliyorlar, bakalım ne yapacaklar. Ağ dişimiz nerede? Ağ buludu. Ha, burada. İçeri mi kaçtın kız? Tamam, siz burada takılın. Kapıyı da kırdık zaten. Evet, çekilelim de konsunlar. Konun da konun. Konmuyorlar. Gel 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 gel. O neydi ya? Beyaz alaca gibi. Kumru. İkisi hariç konuş mükemmeldi. İkisi gitti kümesin üstüne kondu. Olsun. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olarak, beğeni ve yorum yaparak bizlere destek olursanız çok seviniriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir dahaki videolarımızda görüşmek ümidiyle.